Yeni bir Lego yapımı videosundan herkese selam. Ben Safa Kaya. Bu videoda birlikte Çin temalı, Çinlerin festivalinin olduğu bir aile boyu kutlama setini yapacağız. Yani Bedo aile boyu. dokuz kuşak, sülalecek yani öyle bir şey. Oldukça renkli bir set. Çok fazla bilgim yok bu arada. Yaparken hepsini birlikte göreceğiz. Kutudan gördüğüm kadarıyla içinde oldukça figür çeşidi var. Hemen şöyle sayıyorum. iki, dört, altı, on üç. on üç tane figürümüz var. Bu arada figürlerin gözlerinin çekik olup olmadığına kesinlikle bakacağım. Umarım en az bir tane çekik gözlü vardır. Şimdi bin sekiz yüz yirmi üç parçadan oluşuyor setimiz. Dedim ki ben bu seti alırken şehrime bir tane Çin mahallesi yaparım. Belki benimki tabii Çin mahallesi olmaz. Bir sokak olur, cadde olur. Daha küçük ölçekli yani. Oraya bayağı renk katabilecek bir set olarak düşündüm. İçi bayağı renkli yani. İşte böyle suşi falan yiyen tipler var. Muhtemelen bu makarna gibi olan şeyin ismi neydi Bedo? Noodle, heh, noodle. Kung Fu Panda noodle bilirsin. <laughs> Modüler binalardaki sistem gibi kat kat kolaylıkla ayırabilip işte yine gereken yerlere müdahale edebiliyor olacağız. Muhtemelen birçok sticker yine beni bekliyor. O zaman ben daha fazla stickerları bekletmeden setin yapımına başlıyorum. Bak bir de bu arada şu setin içerisinde olmayan kutunun görselinde arkada bir ejderha süs havuzu var. Onun da seti var. Onu da Reels'larda yapmıştım. Seti bitirdikten sonra bir yan yana koyarız. Tam böyle bir festival alanı tatlı olur. O zaman sen suşi siparişlerini ver, ben başlıyorum. <laughs> Ben daha önce yemiştim suşi. Abi hiç güzel değil ya.
Suşi ben de sevmiyorum ama sevdiğim bir e, Çin usulü tavuk var abi. General Chicken, General P S O.
Mesela Çin usulü dedin ya, ne farkı var bizim normal tavuklara göre?
E, abi şöyle pişirilme biçimi farklı. Dışında tatlı ekşi bir sos var.
Pişmiyor mu? <laughs> Hı hı.
Yok, güzel pişiyor yine komik değil. Dışında tatlı ekşi bir sos, e, susam ve soya sosuyla yapılıyor.
Hmm.
Hatta bugün ondan yiyelim mi?
Yemedik mi? Net bu arada öğlen bunu söyledik ha. Sırf sosu için yiyeceğim yani, o kadar merak ettirdim. <laughs>
Çok çok güzel. Ben, ben beğeneceğine inanıyorum abi. Ve onun altında noodle bulunca da hani sen o, o tatları sevmeyeceğine inanıyorum. Ben çok seviyorum.
Noodle severim bu arada. İlk suşi deneyimleyeceğim zaman çok heyecanlanmıştım. Tadını çok merak ediyordum. Tam bir hayal kırıklığına uğramıştım yani. Bir tane şey vardı, o içerisinde çiğ balık olmayan, California Roll muydu? Onu beğenmiştim. Yani ya da diğerleri çok kötü olduğu için onu beğenmek zorunda hissetmiştim gibi bir şey de olabilir.
Şey, wasabi denedim mi?
Wasabi denedim bu arada. Sıkıntılı.
Wasabi'nin ben hani en acı değil de böyle çamaşır suyu için falan yedim.
Kötü bir tat.
Kötü bir acı yani. Bir, bir ye
Şimdi kutumuzun içerisinden on iki tane poşetimiz çıktı. Şöyle süslemeleri takacağımız iki tane zımbırtı var. İki kitapçığımız var ve tabii ki Bedo yine senin için, benim için asla koymuyorlar. Bir sticker kağıdımız var. Verdi mi suşi siparişini? Neydi o? Ne söyleyecektik biz?
Şey, General Tso.
General. General deyince aklıma Çin falan gelmedi bu arada. <laughs> Sen Çin deyince mesela aklına ne geliyor ilk?
Çin deyince abi böyle garip garip binalar.
Benim Jackie Chan geliyor direkt.
Aynen.
<laughs> Made in China direkt. Böyle ürünlerin altında yazan.
Aynen öyle. Babam gitmişti benim, o anlatmıştı.
Evet.
Babam oraya ürün için gitmişti, yaptırmak için. Tersini götürdü buradan numune.
Hı hı.
Dediler ki babama, bunu yapmayı bırak, yedi farklı kalitede yapabiliriz. Sen hangi kalite istiyorsun? Bundan daha iyisini yapabilirim.
Ne diyorsun ya?
yedi farklı kalitede yapabilirim ben bunu demiş.
Ya da sadece ne yapacağımızı göster, biz kopyalayalım. <laughs> Bu arada Çin e, gezip görmek istediğim yerlerden bir tanesi. Böyle Kung Fu ile alakalı işte ne bileyim bir tapınağa gidip böyle keşişlerden falan böyle bir eğitim almak isterim şahsen yani.
Çok güzel olur değil mi? Bir haftalık paket.
Değil mi? Of, bir hafta belki kesmez de böyle bir iki ay. <laughs> Şimdi ilk figürümüz şu anda oluyor. Bence bu abla Çinli değil. Çekik değil yani. Çin'e seyahate gelmiş bir abla hop şehri tanıtıyor. Kendini görüyor musun? Selfie çekiyor ya.
Evet.
<laughs> Kung Fu Panda izledin mi Bedo?
Aa, everybody was kung fu fighting.
Çok iyi ya. En çok sevdiğim animasyonlardan bir tanesi olabilir.
Ben açıkçası abi Kung Fu'nun direkt uçlarını geçtim, reklamını kaybettiğini düşünüyorum.
Katılıyorum sana. Çünkü artık yani ellerinde bir şey kalmıyor. Biraz uydurmasyon oluyor yani.
Evet. Ya bu şey gibi yani, bir insana aynı bahaneyle kaç kere gidebilirsin?
Değil mi? Şimdi ilk poşetimizi bitirdik. Şu an muhtemelen sokak ve kaldırım kısmını yapıyoruz. Parçacıklar benim çok hoşuma gidiyor. Kaldırıma böyle ayrı bir hava katıyor. Zemin şu an tamam. Bunun üzerine muhtemelen artık binayı falan yükselteceğiz. İkinci poşette devam.
Abi Ghost of Tsushima'yı oynadın mı?
Tabii ki. İki Island D L C'sini de oynadım. Acayip güzel oyun. Şimdi yeni bir tane Assassin's Creed oyunu yapılıyor. O da onun tarzı böyle ninja falan o tema yani.
O da Japonya'da geçiyor.
Japonya'da mı? Samuray mı o zaman? Ya da Samuray da var.
Samuray var.
O Assassin's Creed kaçıncı oyununu çıkartıyor bilmiyorum. Adamlar ısrarla çıkartıyor yani. <laughs> Bayağı klasikleşti artık. Erdem bak al sana elinde satırı olan aşçı abimizi takdim ediyorum. Arkasında ejderha motifi var, öyle boş bir aşçı değil yani.
Katana peki Çin mi? Japon mu?
Hayır, o da Japon.
Peki bu abi Çinliler ne var?
Onlar çakma mı?
Sadece ninjalar mı var bunların?
<laughs> Ninjalar var. Şey var, o da Çin diye biliyorum bu. Elektra diye bir karakter var. Onun kullandığı böyle küçük bıçak var. Ne o?
Üç başlı olanlar mı?
Evet, evet. İkisi kısa, biri uzun.
Ha evet.
O Çin olabilir. Bak şu anda üst kata çıkan basamakların bir kısmını yaptım. Tatlı. Bu net bir çekik gözlü bu arada. Yani gerçekten çok eleştireceğim bir nokta olurdu olmazsa. Nasıl? Değil mi? Bir çekiklik var yani gözünde.
Evet, evet.
Böyle her bir şeyi eklediğimde daha güzel bir görüntü ortaya çıkmaya başladı.
Renklerin birleşimi de çok güzel olmuş.
Bedo bak şu parça daha önce görmediğim bir parça. Muhtemelen bu sete özel üretilmiş. Çok hoşuma gitti yani. Bayağı her yerde görüyoruz. Ha bu şey karaoke, karaoke falan mı? Ne bu? Şarkı söylersin. Unut. Benim en sevdiğim hayvan pandalar. Madagaskar'daki o şey var ya, küçük böyle sin, sincapımsı olanlar. O lemur lemur ha. Ondaki bir de büyük pörtlek gözlü vardı ya bir tane kocaman. Şirinlik yapıyordu böyle.
Peltek olan diyorsun.
Peltek olan he aynen. Eline böyle bir şey saklamış gibi yapıyorsun. Fıtı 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 geliyor böyle. İçine bakıyor. <laughs> O kadar komik ki.
Abi siparişlerimiz geldi.
Ne diyorsun ya? Oğlum bak hayatımda ilk defa deneyeceğim ha. Birlikte deneyelim.
Tabii ki.
Bu da Çin'den geldi.
Yemeden önce moda girmek için
Konsept lütfen mod.
Çin modon. Hop. Bu ne bu? Stick kullanalım. Bunları kullanmayalım.
Oo, şey, tamam.
Kardeşim bu nedir? Çinliyiz biz ya.
Wasabi var. Hiç sevmem. Abi bunun adı California Roll.
Bak bu pişmiş olan değil mi? Tamam, bunu net severim bu arada.
Pişmiş tabii bilerek. Sen sev seversin diye pişmiş biraz daha.
Şimdi bunu nasıl kullanıyoruz?
Abicim.
<laughs> Şöyle.
<laughs> Benim bildiğim kadarıyla burası arkada, aynen.
Bir triği var mı?
Aynen.
Şurası arkada. İkisini, birini buraya, birini buraya. Şu boğuma, birini buraya.
Tamam. Hı hı.
Oturtuyorsun. Sonra şöyle yaparak alıyorsun. Şöyle.
Neden peki?
Ya hiç gerek yok.
Neden çubuk?
Hiç gerek yok.
<laughs> Bir deneyeyim. En azından denemiş olayım.
Yapılan tabii ki şurada. Tam sık abi şimdi. Şimdi ikisini kontrol edeceğin bir şekilde tutmaya başla. Ben de hiç anlatamadım.
<laughs>
Sen de hiç tutamadın. <laughs>
Ben biraz saplayıp alacağım ya. Tutamıyorum bile. Bu ne abi?
Abi hiç sıkıntı yok.
Böyle yeniyor mu böyle ya?
Çatalımız da var.
Çatalla mı alıyor? Abi biz Türk usulü devam <laughs> ediyoruz.
Aynen öyle abi.
Turkish nasıl?
Bunu daha önce yemiştim bu arada.
Sade.
Şöyle içerisinde pişmiş balık var değil mi bunun?
Yapıyor muyum ben?
E, bunda evet pişmiş o.
Şunlarda, şunlarda balık yumurtaları diyebiliyorum.
Evet. Havyar olması lazım.
Dışı pirinç falan filan. Bakalım hemen tadına.
Ya bu daha normal. Noodle.
Sevmekle sevmemek arasındayım.
Asıl hikaye bu abi.
Bu tatlı mı acı mı?
Tatlı ekşi. Acı tatlı mı oluyor? O tersi var ya, tatlı ekşi galiba.
Tatlı ekşi.
Tatlı ekşi olması lazım.
Çok merak ediyorum şu an.
Ben tavuğu bayılıyorum. O tavuğu seviyorum yani.
Az önce seni Asyalı sanıyorduk ya.
Aa, sana bir söyleyeyim mi?
İyi değil mi?
Bu bayağı iyi. Şöyle bir görüntüsü var. Bildiğin yani kendi tarzlarında çıtır tavuk aslında bu.
Tabii canım.
Başarılı. Ben beğendim. Yani suşi orta. Özellikle sipariş verir miyim? Vermem. Ve de o zaman ben şu tavukları bir bitireyim. Ondan sonra çekime devam edelim. Bu arada var ya gerçekten çok güzel.
Mustafa abi kafandaki şapka kalmış.
Ya bu şu an artık benim için manevi bir önemi var abi. Bu şapkayla ilk defa suşi yedim. Bir de General T S O.
General T S O. Abi sticker konusu biraz can sıkıcı değil.
Bunun stickerlarından niyeyse bir rahatsız olmadım. Niye öyle oldu anlamadım. Böyle bir de gözüme çok aşırı nizami geldi. Onunla da alakalı olabilir yani. Bilemedim şu an.
Safa abi şapkayı da çok sevdin ya.
Ya al oğlum al, çıkardım ha. Ne uzattın ya?
Ya bu kadar değersiz ya.
<laughs> Hayır kardeşim, şurada iki dakika ben bir Çinli gibi olamayacak mıyım ya?
Koca bir Abi tavuğu yemedik mi birlikte Safa abi?
Hayır anlıyorum, tam sen Hintlisin, Hindistanları seviyorsun da bu nedir ya?
Evet, setimizi bitirdik. İçerisinden on üç tane figür çıkacağını söylemiştik. Figürleri şu şekilde dizdim. Bir tane noodle arabamız var. Bir tane de şöyle soğuk sandviç veya o tarz bir şey olduğunu düşündüğüm bir servis arabası daha var. Bu arada set oldukça detaylı. Şöyle iki kattan oluşuyor. Hemen arka tarafından. Ön tarafına zaten baktığında doğrudan bir Çin teması yani. Böyle buram buram Çin mimarisini alabiliyorsunuz. Çatıyı da boş geçmemişler bu arada. Özel müşteriler için şöyle iki kişilik bir masamız var. Yanında bir aydınlatıcı, çiçeklerimiz ve şurada da havai fişekler var. Havai fişek çok pratik ve güzel değil mi? <laughs> Hop. Şöyle tabii diğer modüler binalarda olduğu gibi kolaylıkla şu katmanları ayırabiliyoruz. Hemen şöyle çatıyı aldım. Şöyle altı kişilik bir ne sofrası bu? Yani burada pirinç de var muhtemelen, noodle da var, her şey var. Şu yeşillerde şey mi?
Wasabi.
Wasabi mi? Öyle mi diyorsun? Bak stickleri bile koymuşlar.
Muhtemelen.
<laughs> Tabii duvarlarda işte yine Çin motifli tablolar, bir dekorlar, bir şeyler. Şurada da yine bir tablo var.
Alt kat da çok şık duruyor.
Şimdi alt kata ineceğiz. Evet, alt katta da yine bakıyorum. Şurada girişte bir karşılama lobisi var. Şuradan görebiliyor musun Bedo?
Evet, çok güzel.
Hemen kapıdan girişte bir resepsiyon bölümü var. Sonra merdivenden şöyle üst katlara çıkıyoruz. Ve restoran bölümü. Güzel, bayağı detay dekor kullanmışlar yani. Şu çiçeğin de bu arada görünümünü çok sevdim. Şöyle hemen kaldırım tarafına bakıyorum. Burada bir standımız var ve hemen yanında böyle muhtemelen Çin yöresine ait bir bitki. Ve şu süslemeler çok güzel ya. Bayağı renklilik katmış sete yani. Şimdi o zaman Bedo senin için bir kere daha birleştiriyorum.
Hadi bakalım.
Şu üst katın hemen yanında da şöyle küçük bir tane lavabo yapmışlar. Onu da es geçmeyelim.
Hmm, çok tatlı.
<laughs> Buradan böyle hemen buraya kolayca erişebiliyorum.
Oo,
Burada şöyle bir sticker'ımız var tabii ki.
seversin abi.
Ejderha olduğu için sesimi çıkarmıyorum. <laughs> Yapımı çok keyifli olan bir setin daha sonuna geldik. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Bu arada bu seti yaparken o Çin mutfağından denediğimiz lezzetleri size de tavsiye ederim. Ve de ben o çıtır tavuğu sevdim de şeyden, sushi'den çok emin değilim yani. Suşi biraz daha tercih edilmeyebilir bence. O zaman ne yapıyorsunuz? Videoya like atıyorsunuz, kanala abone oluyorsunuz. Bir sonraki videoda tekrar görüşüyoruz. Selametle.